Merhaba sevgili dostlar, canlar, Kahvem Kahveci'ye hoş geldiniz. Bugün birlikte haftalık kahve falınızı yorumlayacağız. Eğer bu video sana denk geldiyse bilin ki fincanda da senin için özel mesaj var. Hadi bakalım e, fincanımıza göz atalım. Sizler için neler söylüyor? Hadi öğrenelim. Neyse halınız çıksın falınız diyorum ve açıyorum. Duygusallığın üst safhalarda olduğu, böyle e, duyguların böyle üst safhalarda olduğu diyeyim, gözlemlemenin e, böyle fazlalaştığı, yani bir şeyi çok gözlemliyorsunuz arkadaşlar. Yapmak istediğiniz bir şey mi var bilmiyorum ama böyle çok böyle gözlemlediğiniz oluyor. Birini gözlemliyorsunuz hatta özellikle. E, dikkatinizi çeken bir olay olmuş diye söyleyeyim. Böyle güçlenmişsiniz, e, gücünüze güç katmışsınız belki de. Bu e, yani ruhen bir güçlülük anlamında söylüyorum. Maddi olarak tam değil de böyle bir ruhunuzu beslemişsiniz bir şekilde, böyle e, bir güçlenme, böyle bir e, dirayet e, örneği olmuş, böyle yükselmeler olmuş arkadaşlar. Çok da güzel gözüküyor. E, yollarınızın olduğu, e, bakalım bu yollar nereye gidiyor, önleri açık, e, kısmetlerin var mı, e, onu da görüyorum. E, bu arada sizin fincanlarınızda yollar gözüküyor mu? Yorumlarda bana bildirin arkadaşlar, ya da fincanlarınızda neler görüyorsunuz? E, birlikte yorumlayalım. Hani e, haftalık burçlarımızın, videolarımızın altında böyle bir etkinlik yapalım arkadaşlar. Ne görüyorsunuz? E, bakalım e, kahveye göre, kahve telvelerine göre ne anlama geliyor? Hep birlikte e, bunları telaffuz edelim. E, bir yolculuğa çıkacaksınız biriyle birlikte. E, kişinin kendisinin e, kullandığı bir araç olacak. Siz değil ama başka biri kullanacak. E, biriyle görüşmeye gideceksiniz. E, şöyle diyeyim, bir hastane ziyareti olabilir. E, yatmakta olan bir hastane, e, hastanın yanına gideceksiniz. Hastane ziyareti olacak sevgili dostlar. E, Bu sizin iki kişinin de tanıdığı ortak bir arkadaş gibi gözüküyor. Yani bir şeyde kızmışsınız, üzülmüşsünüz, boynunuzu bükmüşsünüz. Hane içinde yaşadığınız böyle olumsuzluklar mı size e, böyle boynunuzu büktü, hayal kırıklıkları mı boynunuzu büktü? E, tam böyle hani e, çıkmamış, ne olduğu belli değil ama e, ama şöyle de bir şey söyleyeyim, bir kişiden kaynaklandığını e, sizlere söyleyebilirim arkadaşlar.
Kısa kısa seyahatlerinizin olacağı e, söylüyor sevgili dostlar. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Göğsünde ağrı hisseden bayan arkadaşların özellikle bir doktora görünmelerini e, tavsiye ediyorum. E, özellikle göğüs için hani böyle bir ağrı, bir acı, elinize dokunduğunuzda bir hissiyat geliyorsa lütfen e, bir doktorla görüşme ayarlayın sevgili dostlar. E, hani bunda fayda var. Böyle ejderha gibi böyle bir güçlenme, böyle bir e, ileriye dönük planlar, böyle bir böyle atılımlar, e, böyle yükselişler e, var hayatınızda. Çok da güzel gözüküyor arkadaşlar. Bir çeşme, çeşme hani böyle tulumba çeşmeler olur ya, onun gibi bir çeşmenin başındasınız. E, o çeşmeyi böyle e, basıyorsunuz. Yani bir şeyler böyle çok güzel su gibi önünüze gelecek. Böyle bolluk bereket içinde gelecek arkadaşlar. İnşallah hep de böyle bolluk ve bereket içinde yaşarsınız diye e, dua ediyorum sizler için. Çünkü bu zamanlarda gerçekten bolluk bereket e, hepimize gerekiyor e, diye söyleyebilirim. E, insanların böyle çevrenizde çok konuşmaları, böyle kafa patlatmaları, yani şöyle diyorsunuz, boş konuşuyorlar, e, bana çare değil, e, ben zaten yeterince insanların dırdırını, konuşmalarını e, duydum. E, bunlar artık beni sıkıyor, bunaltıyor. Ben bunlardan uzaklaşmak istiyorum. Benim ruhen ve e, psikolojik olarak etkiliyor, e, hoşlanmıyorum diye de e, şey yapıyorsunuz, böyle kendi kendinize e, bir uzaklaşma kararı alıyorsunuz insanlar arasında. E, böyle vardığınızda bir topluluğa girmek istemiyorsunuz artık. Çünkü çok insanların konuştuğunu ve başınızın ağrıdığını hissediyorsunuz. Yani yaş ilerledikçe mi diyeyim, ilerleyen zamanlarda yaşadığınız e, artık bir doluluğun patlaması mı diyeyim, e, bilemiyorum ama e, artık böyle dediğim gibi bir insan topluluklarıyla topluluğun olduğu kesimlerde e, olmak istemiyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten de böyle günler yaşıyor musunuz? E, bunu da e, bana belirtirseniz çok sevinirim. E, ne kadar bakalım e, bu haftalık fal genelimize e, uygulanacak, e, uyacak. E, sizleri yorumlara da bekliyorum sevgili arkadaşlar. E, düşüncelisiniz, e, adımlarınızı yavaş atıp e, böyle emin adımlarla ilerlemek istiyorsunuz bazı şeylere. E, önünüz açık, gittiğiniz yol doğru arkadaşlar. Acele etmemek e, gerektiğini e, kendinize defalarca söylüyorsunuz. Aslında ruhunuz böyle e, kıpır kıpır acele etmek istiyorsunuz ama e, bazı şeyler eskiye dönük e, düşünceleriniz aklınıza geldiğinde, acele ettiğinizde e, problemlerde yaşadığınızın e, farkına varıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu sefer acele etmeyeceğim. Yavaş yavaş emin adımlarla e, isteklerime ulaşacağım, yapacaklarıma ulaşacağım diye kendinize telkinlerde bulunuyorsunuz arkadaşlar.
Ya böyle işte sürekli bir konuşma halleri var. İnsanlarla böyle bir sohbet mi diyeyim, bir şeyi danışmak mı diyeyim ya da yapacağınız işle ilgili görüşmeler mi diyeyim arkadaşlar. Böyle sürekli bir insan topluluğunun içine giriyorsunuz. Bu bir düğün, dernek ya da nişan söz gibi bir şey değil böyle. Gerçekten bir işle alakalı bir masa başında bir insanın karşısına geçiyorsunuz. Bu bir patronunuz olabilir, iş yapmak istediğiniz bir kişi olabilir. Ortak bir e, olay üzerinde böyle karşılıklı konuşmalar gözüküyor arkadaşlar. Yani hayatınızı böyle çok e, hani duygusal anlamda e, bölmüşsünüz bir tarafa, iş anlamında bölmüşsünüz bir tarafa, e, hayal kırıklıkları yaşamışsınız, ayrılıklar olmuş, e, hayatınızdaki bazı insanların böyle kırk ayak gibi e, yani ne yaptıklarını bilmediğiniz şekilde hayatınıza müdahale etmesini e, fark ediyorsunuz ve e, üzülüyorsunuz. Çünkü beklemediğiniz kişilerin size hayatınıza müdahale ettiğini fark ediyorsunuz. Size zarar verdiğini görüyorsunuz arkadaşlar. E, bunlardan uzak durun lütfen. E, insan e, can çıkar huy çıkmaz derler. Bunu da unutmayın. E, bu insanlardan uzak durun ki daha da böyle e, canınızı sıkmasınlar. Şöyle tabağımıza baktığımızda tabak biliyorsunuz aile demektir. Bakın küçük küçük de olsa paralarınız gelecek. Burada da birçok yol var. Ee, bir yerlere ziyaretler gözüküyor. Böyle maneviyatın artmasını iste- istiyorsunuz. Böyle maneviyata sığınmak istiyorsunuz. Ee, hane yarı böyle dertli, e, problemli. Dediğim gibi bu her şey olabilir. Geçim sıkıntısı olabilir. Ailede yaşanan zorluklardan kaynaklı olabilir. Eşler arası kavga olabilir. E, dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor telveler. Çünkü fitne fesat karıştıran çok insan olduğunu söylüyor. Gerçekten yani hani böyle klasik kullan, cümle kullanmıyorum şu anda. Ee, böyle fare gibi hanenizin çevresinde e, size yanaşmaya çalışan ya da kendini melek gibi gösterip aslında e, kıskaçları olan insanlar var. E, lütfen bu kişilere e, uzak duralım, dikkatli olalım. Ya siz zaten farkına varıyorsunuz, gerçekten farkına varıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu insan benim haneme geldiğinde ya da bu insan benim çevreme geldiğinde benim kesin bir problemim oluşuyor diyorsunuz. E, yani çok böyle fitne fesatlık yapıyorlar ve e, karşınızdaki kişiyle de çok etkiliyorlar. Ve diyorsunuz ki yani bir anda böyle iyiyken bir anda neden kötü olduk diye de e, hayıflanmalarınızı yaşıyorsunuz. E, bu kadar arkadaşlar. Haftalık falınızda bakalım hangiler e, sizin fincanlarınıza çıkıyor. Siz de fincanlarınızdaki çıkan şekilleri yorumlara anlatırsanız, yazarsanız birlikte yorumlayalım. Bakalım neler görüyoruz fincanlarınızda. E, ilerleyen zamanlarda canlı yayın yapacağım ve e, Birkaç kişiye böyle canlı yayında fal bakacağım. E, lütfen beni takipte kalın. E, bu enerjiyi de etkileştirmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. E, videolarımı da paylaşırsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.